Bir anda herkes bir görev aldı. Hayatta kalmak için bir canlı öldürmeleri gerekiyordu. İnsanlar çıldırıp zayıflara saldırmaya başladı. O anda bir adam eline bir karınca aldı ve ezdi. Bir sonraki saniye sistem görevin tamamlandığını bildirdi. Çünkü sadece o biliyordu. Onlar artık bir romanın içindeydi. on yıl boyunca takip ettiği bir romanın. O bu romanın tek okuyucusuydu. Ama sonundan hiç memnun kalmamıştı. Bu yüzden kötü bir yorum bırakmıştı. Beklenmedik şekilde yazar ona özelden mesaj attı ve sonu kendisinin değiştirmesini söyledi. Ne demek istediğini anlamamıştı. Ama o anda metro aniden fren yaptı. Hoparlörden tanıdık bir görev sesi duyuldu. Kalabalığın ortasında bir oyuncak bebek belirdi. Herkes bunun bir şaka olduğunu sandı. Sürücüye devam etmesi için bağırdılar. Ama bebek aniden bir lazer ateşledi. Bir adam yere düştü. Kalabalık tamamen sessizleşti. Bebek yeni görevi açıkladı. on dakika içinde bir canlı öldüren üç yüz jeton kazanacak. Başaramayan ise yok edilecekti. Kalabalık panikledi. Bir kadın zayıfların hedef olacağını fark etti ve kaçmaya çalıştı ama kapılar kilitliydi. Bütün bu olaylar adama tanıdık geliyordu. Çünkü hepsi romanda yazıyordu. Yerdeki karınca yuvasını gördü ve bir fikir buldu. Görev sadece canlı diyordu, insan olması gerekmiyordu. Herkese bunu bağırdı ama kimse inanmadı. Korku herkesi ele geçirmişti. Ta ki görev tamamlandı bildirimi duyulana kadar. Herkes durdu. Adam canlıların böcek de olabileceğini söyledi. Bu fikrin insanları durduracağını sandı ama insan açgözlülüğünü hafife almıştı. Zayıflar karıncayı kapmak, güçlüler ise onları engellemek istiyordu. Herkes adamın elindeki karıncayı almaya çalıştı. Bir adam yaşlı bir kadını dövüyordu. Adam hemen gidip onu durdurmak istedi. Ama diğeri teşekkür etmek yerine ona yumruk attı. Kendini savunacak gücü yoktu. Tam o anda romandaki kural aklına geldi. Jetonlar güç kazandırabiliyordu. Hemen üç yüz jetonla güç satın aldı. Sonra bir yumrukla adamı yere serdi. Ama karşısındaki de yetenek kullanabiliyordu. üç yüz jetonluk güç yeterli gelmedi. Kargaşada biri karınca yumurtası dolu bir şişeyi devirdi. Adam tereddüt etmeden şişeyi ezdi. Bir anda sayısız üç yüz jeton kazandı. Hepsini güce ve çevikliğe çevirdi. Bu kez rakibini tamamen alt etti. Ama sadece otuz saniye kalmıştı. Koşup yaşlı kadını korudu. Son karıncayı onun eline koydu ve öldürmesini istedi. Süre doldu. Adam yere yığıldı. Yaşlı kadının kurtulduğunu sandı ama o da öldü. Çünkü karınca aslında ölmemişti. Sahnedeki on yedi kişi hayatta kaldı. Ama olay bitmemişti. Dev bir balık köprüyü parçaladı. Metro denize doğru savruldu ve devrildi. Herkes kaçmaya çalıştı. Peki senin için soru şu. Sen olsan hangi kitabın dünyasına girmek isterdin?